Yerde olmuyor.
Ben de ilk defa görüyorum.
<laughs>
Bu kadar geziyoruz, görmemiştim.
Evet.
Evet, acaba nasıl olacak?
Evet.
Aslında montajı yaparken fark ettim ya, kime benzetiyorum, kime benzetiyorum bu adamın mizacını, ses tonunu, sohbetini, konuşmasını diye. Ekrem İmamoğlu'na benzemiyor mu? Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah Ayhan abim, Elazığ'a hoş geldin, şeref verdin.
Hoş buldum, nasılsın?
İyi misin abim?
Ya şu enerjinin güzelliğine bak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Maşallah.
<laughs> O senin güzelliğin. <laughs>
Önce buranın bir hikayesini dinlemek isteriz ama kamera öncesinde bahsetmiştin.
Evet. Şimdi Ayhan abim,
Burası kamera öncesinde bahsetmiştin, Adanalıymışsın, bizim hemşeriymişsin yani.
teşekkür ederim. Benim hanım Adanalı.
Yengeden. <laughs>
<laughs> Orijinal yerli Adanalı sayılırız. Şimdi çocukluğumdan beri de gidiyorum.
Eyvallah.
Şimdi burayı söyleyeyim. Biz babadan devraldık.
Hı hı.
Baraka'da başladık seksenin sonunda.
Evet.
Ee, şimdi iş yerini birinden devralmak daha kötü.
Hı hı.
Üzerine bir şey koyman lazım.
Doğru.
<laughs> Biz de öyle yaptık. Bir yemek tezgahımızı koyduk.
Hı hı.
E, sulu yemeklere ve kavurmaya başladık.
Süper. Şimdi baba baba ne yapıyordu?
Evet.
Kavurma mı yapıyordu?
Baba çiğ köfteyle başladı.
Ha, çiğ köfteyle başladı.
Evet, evet, evet.
Tamam.
Başlangıcımız çiğ köfte.
Sonra bunlar eklendi.
Sonra işte tost yaptık.
Hı hı.
Döner yaptık.
Güzel.
Ee, onlara talep az olunca böyle sulu yemek tezgahı koyduk.
Eline sağlık.
Sacda kavurma yaptık. Çok güzel tuttu.
Oh. Zaten buranın eti çok güzel ya. Buranın kavurmaları çok güzel oluyor.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Siz kavurmanızı nasıl yapıyorsunuz?
<laughs> Bizim dana etinden yapıyoruz.
Hı hı. Şöyle bir göster abi orayı bir.
Evet. Asla sinir yok.
Hı hı.
Asla yağ yok.
Allah Allah. Şu yağlılığa bak.
Asla.
Evet.
<laughs> Kuyruk yağı eritiyoruz ve tereyağı katıyoruz.
Bu e, dan dananın ha, kuyruk yağı eritiyorsun. Tam onu soracaktım.
Evet. Evet.
Tereyağı ve kuyruk yağı var.
Evet.
Zaten lezzet bombardımanına dönüşür o.
Teşekkür ederim. Ona siz karar verin.
Her gün çıkıyor o.
Tabii kavurmamız, kuru fasulyemiz, çiğ köftemiz sabit.
Hı hı.
Sulu yemeklerimiz değişiyor. Bir çeşit e, şu an hazır, diğeri de çıkmak üzere.
Evet. Az sonra onu da çıkartıyorsunuz.
Evet.
Her gün farklı bir çeşit yemek çıkıyor. Şimdi anladığım kadarıyla sizin kavurma iyi.
Evet.
Bir de az önce dediniz ki çiğ köfteli kavurma.
Aynen öyle.
Ondan bir hazırlayalım bir tane, nasıl olduğunu merak ediyorum ben.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Buyurun.
Çiğ köfteli kavurmaya hemen başlayalım mı?
Lütfen.
Tamam, tabii ki.
Bu el, el yoğurması bir çiğ köfte mi?
Gençler, kesinlikle makine bizde yok.
Hı hı, süper.
Asla.
Şöyle dükkanı da göstereyim. Şirin, küçük bir dükkan. E, altı yedi masalı.
Abi babadan devraldık.
Sanayide.
Babamın resmi de orada.
Eyvallah. Allah uzun ömür versin.
<laughs> Allah razı olsun. <laughs>
Çiğ köfte de her bölgede var.
Evet.
Elazığ'ın çiğ köftesinin farkı ne?
Elazığ'ın çiğ köftesinin farkı çok acılı değil.
Hı hı.
Evet. Bir tık salçası fazla oluyor.
He. Hı hı.
Sade zeytinyağı.
Sadece zeytinyağı.
Evet, orijinal gerçek zeytinyağı.
Güzel.
Bak şöyle abi şeyini koyuyoruz, çiğ köftesini.
Hı hı.
Güzel. Akabinde şuradan kavurmamızı katıyoruz içine.
Evet.
Bu hiçbir yerde olmuyor.
Ben de ilk defa görüyorum.
<laughs>
Bu kadar geziyoruz, görmemiştim.
Evet.
Evet, acaba nasıl olacak?
Evet.
Aslında e, tabii ekmek, buğday da ekmek, şey, bulgur da ek, e, ekmek sayılır.
Evet.
Üzerine kavurma. E tabii baharatlar var. Baharatların yoğunluğu girecek içine.
Çok çok hafif şöyle salata atıyoruz. Çok hafif, boğmamak şartıyla.
Tamam. Vallahi güzel durum oldu. Ben söyleyeyim çok.
Hafif tuz <laughs> ve şöyle küçük de bir nar ekşisi gezdiriyoruz.
Hı hı. Nar ekşisi.
Küçük.
Evet, o tadı, etin tadını içine geçmesin.
Aynen öyle. Baskın gelmesin birbirine.
Süper. Şimdi şeyimiz hazır.
Kavurma dürümümüz hazır.
Evet.
Kavurma çiğ köfte dürümü diyoruz buna.
Kavurmalı çiğ köfte.
Kavurmalı çiğ köftemiz hazır.
Evet.
Şöyle yemekleri göstereyim ben ayrıca.
Abi bunu böyle yaptık.
Ne kadar bunun fiyatı?
Bu böyle iki yüz T L.
iki yüz T L. Kavurmamız ne kadar?
Evet. Aşağı yukarı yani tam porsiyona yakın kavurma var içinde.
Hmm, süper.
Tabii ki.
Kavurmamız ne kadar?
Tek kavurma yüz altmış gram üç yüz T L.
üç yüz T L.
Kuru fasulyemiz yüz otuz T L.
O... Hı hı.
Sulu yemeklerimiz iki yüz T L.
iki yüz T L. O yüz T L.
Çiğ köfte servisimiz de yüz T L.
O zaman çiğ köfte servis de bir tane hazırlayalım.
Tabii ki, tabii ki.
Onun da bir ayrıca tadına bakarız. Şöyle geçeyim. Hatta öyle mi? <laughs> siz, siz ona verdiyseniz tamamdır. Eyvallah. Ben hatta bu tarafa geçeyim hazırlarken.
Hiç sıkıntı yok abi.
Buranın tabii çiğ köftesi güzel ama ustamızın da pozitifliği, güler yüzü açıkçası bayağı başarılı.
Murat Usta bıçak istiyorum. Teşekkür ederim, sağ ol. O senin güzelliğin abi, oradan buraya yorulmuşsun.
Eyvallah. Estağfurullah.
Şeref verdin ya.
Estağfurullah.
Eyvallah abi, hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi yirmi dakikaya kadar e, burası çok yoğunlaşır.
O zaman hemen hızlıca işimizi bitirelim. Biz masanın tadını çıkaralım o zaman. Evet. Çiğ köfte porsiyon bu kadar.
Evet, altı sıkım koyuyoruz.
Süper. Eline sağlık.
Evet, fiyatı da yüz T L.
Tamam. Bir de kavurmalı pilav hazırlayalım. Pilav kavurma hazır.
Evet, Ayhan abi pazar günleri kapalıyız.
Hı hı.
Dostlarımız hani bazen yoruluyorlar buraya kadar.
Tamam. Hı hı. Tamam.
<laughs> Murat Usta limon istiyorum.
Ee, peki nasıl bulurlar burayı?
Çok acil.
Sanayide mi diyeceğiz?
Burası e, Sanayi Mahallesi, Sanayi Caddesi adresi olarak eski yıkılan terminalin hemen üstündeki kavşaktayız.
Hı hı. Ha, süper. Kolay rahat bulurlar.
Evet, evet. Şimdi bir porsiyon kavurma dolduralım.
Ha, pilav kavurma mı yapalım, sadece kavurma mı yapalım?
Kavurma yemekleri bir tatmanı istiyorum.
Kavurma üstü. Ha, öyle mi? Tamam. Tamam, tamam abiciğim.
Hafiften de olsa.
Sen nasıl dersen.
<laughs> Teşekkür ederim. Abi şu kavurmaya bakar mısın?
Evet, gelsin bakalım. Evet.
Asla sinir ve asla yağ yok. Asla.
Çok güzel.
Şimdi bu bizim herkese aynı verdiğimiz yüz altmış gram kavurmamız.
Kavurmamız.
Evet bu abi.
Süper.
İşte gelen bunu yiyecek.
Tamam. Tamamdır.
Evet, şimdi çok özel bir kuru fasulyemiz var.
Hı hı.
Onu
Nasıl yapıyorsunuz kuru fasulyenizi?
kuru fasulye e, et suyuyla pişiyor.
Hı hı.
En az üç saat.
Buyur abi.
Evet. Şöyle hafif suyunu atıyoruz.
Süper.
Ve şöyle herkese aynı.
Ha, üzerine de kavurma.
Evet. Evet, bu da böyle herkese bu şekil.
Aa, ne güzel. Oo, çok güzel. Bu daha güzel oldu.
<laughs> Evet, bu da bir porsiyon yemeğimiz.
Eline sağlık.
Bugün patlıcan musakka var.
Her gün farklı.
Birazdan İzmir köfte çıkacak.
Hı hı.
Evet, yemekler her gün değişiyor.
Evet.
Şöyle ne yapıyoruz yemeğimize?
Yine kavurma.
Yok, kavurma yok.
Ha, kavurmanın yağından.
Şöyle kavurmanın özünden atıyoruz bütün yemeklere.
Aa, vallahi güzel. Eline sağlık.
Şimdi bu da özel pilavımız.
Hı hı.
Ayhan abi şöyle yapıyoruz. Bakın. Şimdi buna alıştılar. Her gelen diyor artık bize de karışık pilav ver.
Ha.
Evet. Şöyle.
Güzel. Ya zengin masasına oturacağım şimdi ya. Tam bir zengin masası yaptın bana. Çok sağ ol. Eline sağlık.
Eyvallah. Bir tadın, inşallah beğeneceksiniz.
Ben beğeneceğime eminim çünkü o kavurma çok lezzetli görünüyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Yine çok şanslı bir günümdeyim. Aşırı güzel bir sofrayla karşı karşıyayız. Küçük bir esnaf lokantası burası. Çiğ köfteyle başlamış babaları. Ardından çocuklar devralınca için içine kavurmayı eklemişler, diğer yemekleri eklemişler. Bir de böyle farklı bir yemek daha yapmışlar. Az önce gösterdim ya içerisini nasıl hazırladığını. Önce çiğ köfteyi koydu, arasına kavurmayı koydu. Bakalım, merak ediyorum lezzeti nasıl? Çünkü çiğ köftede de baharatlar var. Kavurmanın o yağı da gelecek üzerine. Ekmekle beraber bakalım nasıl bir şey oldu. Bazen bazı ürünler birbirinin önüne geçebiliyor. Burada acaba geçti mi diye merak ediyorum. Hmm. Burada ön plana çıkan çiğ köftenin lezzeti. Kavurma tamamlayıcı olmuş. Yağla beraber. Her şartta lezzetli olmuş yani. Ama muhtemelen ben kavurma ve çiğ köfte ayrı ayrı daha, daha fazla seveceğim. Gelelim kavurmaya. Şimdi kavurma lezzetli olabilmesi için öncelikle et seçimi önemli. Ardına dediği gibi ustamızın sinirlerinden ayıklanmış olması önemli. Ardına ne kalıyor? Ardına içine kullandığın yağlar. Ne yapmış? Kuyruk yağı ve e, tereyağı kullanmış. Hmm. Et yumuşacık. Yağ lezzetli. Ama şöyle hakkını verelim değil mi? Ekmek de yiyelim. Elazığ çok şanslı. Çünkü gerçekten çok güzel, çok kaliteli etler bulabiliyor. Ve bunu işleyebilen ustalar. Çok değerli. Bir önceki videomuzda ne gördünüz? Palu tava gördünüz. Palu tavada da yine etin kalitesi ön plandaydı. Ama ürünü işlemek, ürünü seçmek daha değerli. Gelelim buranın en eski ürününe, çiğ köfteye. Çiğ köfte de Antep'te de vardır ama yoğun olarak Adıyaman ve diğer işte Urfa'da başlar. Buralara kadar gelir. Diyarbakır'da da vardır.
Her yörede farklı yaparlar. Burada zeytinyağı çiğ köfteyi, daha doğrusu bulguru oldukça yumuşatmış. Sonra baharatlar devreye girmiş. Baharatlarla da lezzetli bir ürün haline getirmiş konuyu. Gelelim kuru fasulye. Kuru fasulyeyi çok sevdim. Niye? Üzerine kavurma da koydular. Ben bir de kuru fasulyede şeyi seviyorum böyle. Bir tane o kuru kurutulmuş acı biber koyuyorlar üzerlerine. Bu da çok lezzet katıyor. Acıyı seviyorum. Fazla olunca tabii ki yemeğin önüne geçiyor ama şurada şu önemli. Mesela yağlılığı verdin. Şeyle, etle. E, tatlılığı fasulyenin içiyle verdin. Üzerine bir de baharat anlamında karabiber biraz acı. O dediğim gibi o kuru biber acısından olayı damakta ne oluyor? Böyle acı, yağ, tatlılık hepsi bir arada çok kompleks bir yemeğe götürüyor olayı. Bu da çok lezzetli. O acı desteği buna on numara olur. Kavurmalı kuru fasulye. Çok lezzetli. Sonra gelelim günlük olan yemeğe, musakkaya. Patlıcan, et birbirine çok yakışan bir şey, ürün. Yani mesela közbiberi de çok yakıştırırım ama patlıcan herhalde zirvede. Etle yakışan yemekler anlamında. Bir şey söylemeye gerek yok. Bu usta gerçekten işini biliyor. Gerçekten lezzetli ürünler çıkarıyor. Hem fiyat performans anlamında da başarılı. Hem de ürün anlamında başarılı bir mekan. Kavurma favorim oldu. Çiğ köfte. İkinci, ikinci numaraya çiğ köfteyi atarım. Kuru fasulyeli, nasıl kavurmalı kuru fasulye demek lazım buna. O da çok başarılı olmuş. Ben açıkçası bunu sevdim, dürümü. Yani şu e, kavurmalı çiğ köfteyi. Ama ayrı ayrı tercih etmek daha doğru olabilir. Tatlarını net olarak almak adına. Çünkü kavurma çok lezzetli. Çok iyi yani. Öf. Buraya aç gelin. Ben hata yaptım aç gelmeyerek. Aç gelin, birkaç kişi gelin. Ortaya bunları söyleyin ve tadını çıkarın. Alın size Elazığ'da bir lezzet noktası daha. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.